Milyonlarca vatandaşın alım gücü zammı ile birlikte artacak. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla hareket eden hükümet, maaş zamlarının yanında sosyal refah düzenlemeleri çerçevesinde ek zam çalışması yapıyor. Bu çalışma asgari ücretlileri, işçileri, emekli ve memurları kapsayacak şekilde ilerliyor. Öte yandan Merkez Bankası Piyasa Katılımcıları Anketi'ne göre altı aylık enflasyon beklentisi netleşti. Açıklanan ve beklenen enflasyon oranı ile sosyal güvenlik hayatında birçok maaşla beraber ek zamlı yeni emekli, memur ve asgari ücret hesaplamalarını yaptık. İşte yedi tabloda milyonların en çok merak ettiği meslek meslek tüm maaş hesapları. Merkez Bankası'nın açıkladığı tahmin göre, yıl sonunda tüketici fiyat endeksinin bin yüz elli iki virgül yirmi iki olması bekleniyor. Böylece yılın ikinci yarısı için altı aylık enflasyon oranının yüzde on yedi virgül seksen üç olacağı hesaplandı. Son dakika haberleri, emekli ve memur zammı Eylül yirmi dokuz tarihinde belli olacak. TÜİK bu tarihte saatler onu gösterdiğinde enflasyon oranı için açıklamada bulunacak. Bununla beraber emekli ve memur maaşları için zam oranı belli olacakken, enflasyon rakamlarının asgari ücret için de belirleyici olması bekleniyor. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla hareket hükümet, asgari ücret, emekli ve memur maaşları için altı aylık enflasyon rakamlarını kıstas alan düzenlemeler üzerinde çalışıyor. Bununla beraber Ocak iki bin yirmi ikide olduğu gibi sosyal refah düzenlemesi ile de ek zamlar gündemde yer alıyor. Öte yandan en düşük emekli maaşı kesinleşti.